Evet, merhaba.
Merhaba. Stadyuma geldik. Bir tık donduk.
Bok mu var da geldik buraya diyecektim. Bok mu var gerçekten. Aa, ortam da böyle işte ya.
<laughs> Adamlara baktık, elemanlar güçlü gibi duruyor.
<laughs> Sıcak ya.
<laughs>
Kilo kiloya göre değil mi? Bizi yiyecekler burada. Bizi yiyecekler.
Tamam da büyük ihtimal onlar çalışmıştır etmiştir.
E zaten oğlum ben zorla geldim buraya.
Ben isteyerek mi geldim?
Ben birazdan mesleki gelişime şeytaniye kaldım.
Yemek yedik.
Ağzıma sokuyorum ama aptı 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 aptı. Ha evet video.
Ara verildi, yemek yedik.
<laughs> Ağzıma giriyor saçım.
Ve geri stadyuma gidiyoruz. Bay bay.
Evet evet.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Evet.
Merhaba.
Artık bitiyor gün. Çok şükürler olsun. Eve gideceğiz. Götümüzü işte otur otur.
Evet.
Ee, yarıştık, kazan, kazandık. Bu birinci oldu. Aferin. Ee, ben <laughs> ben ikinci oldum. Ama iki kişinin içinden ikinci oldum. Neyse bilmiyorum.
Evet, Buse de
Benim
Bu
e,
kilomda kimse olmadığı için beni direkt birinci yaptılar. Çok
paha
hayır.
şanslıyım.
biçilemez görüldüğü için
Alakası yok. O direkt birinci oldu.
Evet.
<laughs> Evet.
direkt birinci oldu.
Kimse karşıma çıkmaya şey yapmadı. Cesaret edemedi.
Ne yapıyorsun? Evet. Çok iyi. O zaman bay bay.